Merhaba, ben Duygu Yılmaz Hancılar. Var Olmak da Az Şey Değil podcast serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Mahmut Akpınar. Hoş geldin Mahmut, nasılsın?
Merhaba Duygu, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biraz havalar soğuk ve az önce kayıda başlamadan önce yıl sonu yorgunluğu ve yoğunluğundan bahsetmiştim. Onlar hariç, onları böyle hemen park ediyorum. Çünkü bu güzel kayda gelmek istiyorum, bu ana gelmek istiyorum hemen. Seni ağırladığım için sevinç duygusu içindeyim diyeyim.
Ben de çok mutluyum ve heyecanlıyım.
Ve hazırsan sorularıma başlayayım.
Peki, başlayalım lütfen.
O zaman kendi cümlelerinle seni senden duymak istesek bize neler söylersin?
Şimdi soruya soruyla karşılık vermek istemiyorum ama sorularım bende sorular doğuruyor. Dolayısıyla hangi Mahmut demek istiyorum. Çünkü bence artık modern hayatta insanlar çok farklı roller üstlenmek zorunda kalıyorlar. Bireyselde farklıyken ailede başka, iş ya da toplumsal yapıda başka insanlar olabiliyorsun. Ben birazcık bu soruya hepsinden birazcık cevap vereyim diye düşünüyorum. Ee, duygusal ve bir samimi bir insan olduğumu düşünüyorum ama tavsiye etmiyorum.
<laughs>
Aşırı cesur ve heyecanlıyım. Buraya da dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Eğer siz de öyleyseniz tabii. Yani dengeli bir analizciyim diyebilirim. Ama kesinlikle agresif bir çalışanım. Bunu da tavsiye etmiyorum. İyi bir aile bireyi olduğumu düşünüyorum. Ki bunu çok sık duyduğum düşünülürse en doğru tespitim diyebilirim. Yeni bir müzisyenim. Yeni şeyler çalmaya çalışıyorum. Hayatıma renk katmaya çalışıyorum. Ama kesinlikle kötü bir zaman yöneticisiyim. O konuda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Hakkını vererek yaşamak sence ne demek? Ve sence sen yaşamın hakkını veriyor musun?
Hmm, bu çok derin bir soru bence. Ben bu tarz durumlarda insanların sınıflandırılamayacağını düşünüyorum. Ee, ama buna cevap vermek gerekirse bir negatifler bir pozitifler olduğunu düşünelim diyorum. Mesela benim negatiflerim, sorumluluklarım, zorunluluklarım, stresim, kariyerim olabilir. Başkasınınki başka. Pozitiflerde ne bileyim başarıdır, tatildir, hayallerdir, eğlenceler olabilir. Bu da yine kişiye göre değişir. E, hakkını vermek, negatif olanları iyi yöneterek pozitif olanları artırmaya çalışmak gibi bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü benim negatifim başkası insanın pozitifi olabileceği için ki işkolikler de olabilir.
İnsanlar bu dengeyi yarattığı sürece hakkını vererek yaşamışlardır diye düşünüyorum. Ama çok kolay olmadığını düşünüyorum. Ee, ben hakkını veriyor muyum? Veriyorum bence. En azından yüzde ellinin üzerinde hakkını veriyorum. Yeterince veriyor muyum? Bence veremiyorum yeterince. Çünkü modern hayatta negatiflerimiz bence kontrolümüzün dışında. Ne kadar planlasak da ani hayatımıza girip ani yok oluveriyorlar.
Hmm.
Dolayısıyla bunu dengede tutmak her zaman mümkün olmuyor tabii ki. Ee, o yüzden zaten var olmak da az şey değil diye program yapıyorlar. <laughs> Ee, bence hakkını vermek insanın kendine duyduğu ya da pozitif olarak gördüğü şeyleri arttırması diyebilirim özetle.
<laughs> Peki o zaman üçüncü soruma geçiyorum. E, bu da yine böyle derinlikli bir soru olduğunu düşünüyorum bunun da. Seni bugünkü sen yapan, seni bir adım ileriye çok adım da kendine götüren en büyük farkındalığın ve aksiyonun neydi diye sormak istiyorum.
Ee, şimdi şöyle, bence hayatın bir evreleri oluyor ister istemez. on yıl önce düşündüğümüz gibi şimdi, şimdi düşündüğümüz gibi on yıl sonra düşünemeyeceğimizin farkındayım ben. Ee, o yüzden farkındalık kendinle başlıyor. Ee, insan bazen gözünün önündeki kendisini fark edemediğini düşünüyorum. Dönem dönem hepimiz bunu yaşıyoruz bence. İkincisi etrafının farkında olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hiç kimse seni sen olduğun için kabul etmeyecek. Dolayısıyla sen de etrafındakilere uyman gerektiğini düşünüyorum. Bu iki farkındalık sana nasıl söyleyeyim, oraya ait miyim? Buraya layık mıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapabilirim gibi sorulara e, altını çizerek söylüyorum, isabetli yanıtlar vermeni sağlıyor. Bu isabetli yanıtlar ve o sonuçlar da senin cesaretini, özgüvenini ya da korkularını tetikliyor. Sonucunda hayatına yön verebilirsin diye düşünüyorum. Benim en büyük farkındalığım kendimden ziyade etrafımı belki biraz geç analiz etmiş olmam olabilir. Bunu etrafımı analiz ettikten sonra yanıtlarımla hayatıma yön vermem daha etkili olmuş olabilir. Bu bir adımda, çok adımda hem kendime hem de hayatıma yön vermiş olabilir diye düşünüyorum. İnsanlara da bu şekilde bir tecrübe, artık adı neyse, <laughs> tavsiyede bulunuyorum.
<chuckles>
Kendiniz olun, etrafınızı bilin gibi düşünebiliriz bence.
Hmm.
Peki. Senin de, e, o zaman çevrenle ilgili, etrafınla ilgili fark ettiğin noktalardan sonra gelen bir aksiyonun oldu diye de anlayabilir miyiz? O aksiyonunu paylaşmak ister misin?
Kesinlikle. Yani tavsiye etmem dediğim duygusal ve samimiyetimin bir sonucu olduğunu düşünüyorum bunu. Çünkü samimi ve duygusalsanız karşıdaki insanların da samimi ve duygusal olduğunu ya da olması gerektiğini düşünüyorsunuz. İşte bunu etrafındakilerin farkında olarak bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Bu her anlamda karşınızda kötü bir insan var, siz de onu kendinizi ondan koruyun gibi değil. Karşıdakini incitmemek de bir farkında olmak yöntemidir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, o yüzden ben de hayatıma, etrafımdaki insanları ya da çevremi ya da koşullarımı tekrar analiz ederek e, son belki beş yıldır yön verdiğimi düşünüyorum. E, ve bunun isabetli olduğunu düşünüyorum ve görüyorum, hala da yaşıyorum. O yüzden insanlara da bunu tavsiye ediyorum. Çünkü siz oraya ait olmadığınız gibi layık da olmayabilirsiniz. Ama bu ikisinin sonucu yine sizi üzer. Dolayısıyla sizin alacağınız aksiyon sizi mutluluğa götüreceği ya da başarıya götüreceği için e, bunun farkında olmak çok önemlidir diye düşünüyorum. E, bu iş hayatında da olabilir, özel hayatta da olabilir. Tabii ki çoğu insanın hayatını iş hayatı kapsadığı için e, genelde aksiyonlar, sorunlar, düşünceler ya da iyileştirilecek alanlar bu yönde oluyor.
Hı hı.
E, ben de buna göre adımlar atıyorum. Bunun farkında olarak adımlar atıyorum ve son üç beş yıldır başarılı olduğumu düşünüyorum. En azından mutlu olduğumu düşünüyorum.
Evet, son üç beş yıldır bir girişimcisin de aynı zamanda. <chuckles>
Kesinlikle. İşte ona da dikkat dediğim cesur ve heyecanlı tarafından geliyor. Her şeye de girişmemenin de farkına vardığım zamanlar oluyor. <laughs> Aynen. Ee, son üç dört yıldır girişimci de sayılırız ve e, bu şekilde mutluyuz.
Peki, çok teşekkürler paylaştığın için. Bizi dinleyenler için kitap ya da film önerecek olsan bunlar neler olurdu diye sormak istiyorum. Nedenleriyle beraber alırsak harika olur.
Peki. Şimdi bir kere ben bir kitap kurdu değilim. Okuma alışkanlıklarımın da farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar okumak deyince dergi, kitap gibi şeyler anlaşılıyor. Ama modern hayatta çok fazla içerik üreten özellikle insanlar var. E, dijital ortamlarda çok güzel bloglar var. E, bu ilgi alanına göre bilim ağırlıklı, teknoloji ağırlıklı, sağlık ağırlıklı olabilir.
Ee, ben kitabı benim hayatımda farklı bir kapı açsın diye kullanıyorum. Çünkü e, modern hayatta çok fazla şeyi takip etmek ve bilmek zorundasınız. E, sizi bu hayattan uzaklaştıran bir kapı güzel oluyor zaman zaman. E, sizi tarihi bir konuya götürebiliyor. Bir kurgunun içerisinde kendinizi hissediyorsunuz. Dolayısıyla kitabı o zamanlar tercih ediyorum. E, bu sizin ilgi alanınıza göre değişiyor. Benim için bu Kuyucaklı Yusuf olabilir. bin dokuz yüz seksen dört gibi geçmiş zamanda kurgulanmış bir hikaye olabilir. Beni bu hayattan götüren her şey benim için e, bir ayrı kapı oluşturuyor. Bunları önerebilirim. Ama onun dışında ne bileyim Serdar Kuzuloğlu'nun Dünya Halleri diye bir sizi sürekli abone olunca besleyen gibi ilgi alanınıza göre veri kaynakları var. Ee, ve bunlar küçük hap bilgilerle günün her saatinde yanınızda taşıyabileceğiniz, zaman ayırabileceğiniz içerikler. Bence onları da okumanız gerekiyor. Çünkü dünya değişiyor ve bunu da takip etmemiz gerekiyor. Onu öğrene, önerebilirim. Ee, film olarak ve artık bence dizi olarak, çünkü çok fazla içerik üretiliyor. Ee, Ocean serisi var, Ocean Eleven serisi. O tarz filmleri öneriyorum. Çünkü bu tarz filmler belki içerik olarak baktığımızda değil ama takım ve birlikte olmayı desteklediğini düşünüyorum. İnsanlar bir kötü bir şey içinde bir araya gelebilirler, iyi bir şey içinde bir araya gelebilirler. Ama takım ve birlikte olmak bende güzel bir hissiyat yaratıyor en azından. Dizi olarak Breaking Bad'i önerebilirim. Hayatın size sunduğu ya da sunabileceği sürprizler ya da yaşamaya zorlayabileceği şeyler olarak düşünebiliriz bence bunları. Ee, bence önerebileceğim şeyler bunlar.
Hı, çok teşekkürler paylaştığın, önerdiğin için. Peki seninle yaptığımız bu bölümün adını ne koyalım Mahmut?
Bence benimle yaptığımız bu bölümün adını iyi düşün, iyi olsun koyalım. Pozitif olalım gibi.
<laughs> Tamam.
Fakat bence iyinin altını çizelim ve ilk iyiyi büyük yapalım. Pozitif düşün, pozitif olsun. Çok güzel ama bak iyi de düşün, bir şey yaparken her şey o kadar kolay değilmiş gibi bir manası olsun bence. Ee, onu da farkındalığa bağlayalım. Sorularla iç içe olmuş olsun konumuzun anlamı diye.
Peki seninle tekrar otursak, başka bir bölüm çeksek, kaydetsek, onun adının ne olmasını isterdin?
Onun adının kendin ol olmasını isterdim. Çünkü bence artık günümüzde kendin olabilmek biraz zor. Sizi bir şeylere sığdıran ya da size farklı roller getiren çok fazla şey var. Zaman zaman kendimiz olmayı unutuyoruz. Ben kırk yaşında yeni bir müzisyen olmaya çalışıyorsam ve ortaokul dönemlerimdeki aynı heyecanı hissediyorsam yeterince kendim olmaya vakit ayıramadığım anlamına çıkarıyorum kendimden. Bence öyle bir program olabilir.
Peki, geldiğin için çok teşekkür ediyorum Mahmut. İyi ki varsın ve hep var ol isterim.
Çok teşekkür ederim. İyi ki sizler de varsınız ve bu tarz içeriklerle hayatımıza renk katıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.